Merhabalar, bugün R programlama dilinde if-else koşul ifadelerini kısaca örneklendirmeye çalışacağım. Tabii ki başlangıç düzeyinde. Üç farklı şekilde karşınıza çıkar. Sadece if kullanımı, if ve else'in ayrı ayrı kullanımı ve if else'in birlikte kullanımı. Hepsi de benzer amaçlarla tasarlanmıştır. Ancak birbirlerine karşı bir takım avantajları, dezavantajları vardır. Şimdi ilk koşul, yani if işlemi şöyle gerçekleştirilir. If dedikten sonra parantez içinde bir koşulu belirtiriz. Koşuldan sonra süslü parantez içerisinde o koşul karşılandığında yapılacak işlemi belirtiriz. Ve bu koşul sağlanırsa işlem yapılır. Örneğin A 5 demişiz, böyle bir vektör var. Eğer A 6'dan küçükse print Ayşe dedik. Bu durumda bize ne verecektir? Ayşe sonucunu verecektir. Eğer bu koşul karşılanmamış olsaydı veya biz şöyle yapsak, A 6'dan büyükse print Ayşe deseydik bir sonuç vermeyecek. Gördüğünüz gibi sonuç şimdi vermedi. İkinci kullanımı ise if ve else ifadelerinin farklı, farklı yerlerde kullanımı. Bu koşul karşılanmadığı durumda da ikinci bir işlemi gerçekleştirir bir öncekinden farklı olarak. Çok benzer şekilde if dedikten sonra koşulu sağlarız. Sonrasında birinci işlemi yaparız süslü parantez içinde, else dedikten sonra süslü parantez içinde ikinci işlemi yaparız ve koşullara göre gerçekleştiririz. Şimdi A hatırlayacağınız gibi 5'ten 5'ti. Eğer A 10'dan büyükse print Ayşe, else bunun sağlanmadığı tüm koşullarda ona eşit olabilir veya ondan küçük olabilir. Print Veli. Bu durumda çıktıyı Veli olarak verecektir. Gördüğünüz gibi Veli sonucunu bize sundu. Üçüncü yaklaşımımız ise if else'in birlikte kullanıldığı yaklaşım. Bu biraz daha pratik çünkü tüm işlemleri tek bir parantez içerisinde gerçekleştiriyorsunuz. Koşul biri veriyorsunuz. Virgülden sonra bu koşul karşılandığı durumda yapılacak işlem ve ikinci virgülden sonra bu koşul karşılanmadığı zaman yapılacak işlem. Buradaki ikinci koşul az önceki else karşılık geliyor. Örneğin t eşittir 20 diyelim. Eğer if else parantez açtık. T 25'ten büyükse koşulu verdik. Başka hiç parantez yok. Ne yapalım? Print Ali. Else, bakın buraya özellikle boşluk bıraktım. Çünkü ikinci virgül else anlamında print Veli.
Gördüğünüz gibi sonucu verdi. Buradaki işlemlerde aslında print fonksiyonu kullanmasak da olabilir. Eğer t 25'ten büyükse print Ali, else değilse print Veli gibi pratik bir şekilde de kullanabiliriz. Burada gördüğünüz gibi sonuç Veli oldu. Çünkü t 25'ten küçük. Buradaki ikinci virgülün else anlamına geldiğini unutmamamız gerekir. Tabii ki de işlemlerimiz sayısal işlemler de olabilir. Bakın if else eğer 45 35'ten küçükse onun karesini al, else değilse onun küpünü al gibi. Burada gördüğünüz gibi karşılamadığı için küpünü aldı. Bunu if else şeklinde yazarsak eğer 45 35'ten küçükse burada parantez içinde yazıyoruz. İlk koşul süslü parantez içerisinde. Else dedikten sonra ikinci koşulda yine süslü parantez içerisinde sunulabiliyor. Sonuç aynı. Ancak bir döngü içerisinde bu koşul ifadelerini kullanacaksanız ve çıktınız sayısal bir çıktı olacaksa, örneğin bir matristeki, vektördeki tüm sütunlar için ya da tüm satırlar için bu bir if else koşul ifadesine dayalı bir işlem yapacaksanız, if else'in birlikte kullanıldığı yaklaşımı temel almanız daha doğru olacaktır. Diğer türlü döngü içerisinde if ve else'in ayrı kullanımında bir takım hatalarla karşılaşabilirsiniz. Son olarak yuvalanmış for döngülerinden kısaca bahsedelim. Pardon, yuvalanmış koşul ifadelerinden kısaca bahsedeyim. Çünkü bazen koşul ifadeleri birden fazla çıktıyı gerektirebilir, birden fazla işlem gerektirebilir. Örneğin t eğer 20'den büyükse 10 çarpı 10 yap. Else dedikten sonra tekrar if koşulu koyuyoruz. Eğer t 20'den küçükse 20 çarpı 10 yap. Else bunun dışındaysa t 20'ye eşit olduğu için 30 çarpı 10 yap. Şimdi burada elde edeceğimiz sonuç 300 olacaktır. Çünkü t 20'ye eşit sadece bu koşulu sağlıyor. Bunun bir diğer örneği ise if else birlikte yaparsak eğer t 20'den büyükse 10 çarpı 10 yap. Buradaki virgül else anlamında. Eğer t 20'den küçükse 20 çarpı 10 yap. Yine buradaki virgül else anlamında. Aksi takdirde 30 çarpı 10 yap. Bu da bize yine 300 sonucunu verecektir. Daha ayrıntılı detayları vardır. Ancak şimdilik bu kadar bilgi yeterlidir.